Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ecrin Oyunda ile birlikte saklambaç oynayacağız. Gördüğünüz gibi bana burada yazıyor. Tamam, gidelim.
Galiba benim evime gideceğiz. Neresiydi? Şurası arkadaşlar. Evet. Gidelim. Heh, gelsin. O da merhaba yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk galiba evet saklambaç oynayacağız. Tamam. Ben saklanıyorum arkadaşlar. Hadi saklanalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Acaba nereye saklansak? Hiç bilmiyorum. Bir dakika. Yeni düzenlemiştim. Bakalım havuç yerine götürelim biraz. Şurayanın arkasına saklanacağım. Bakalım beni bulabilecek mi? Hayvanımı da kapatayım arkadaşlar. 2 dakikalık. Evet, tamam. Bakalım beni bulacak mı? Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok komik gözüküyorum. Evet arkadaşlar, beni buldu. Hemen gidelim. Arkadaşlar şimdi ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 7. Evet arkadaşlar, şimdi saydım. Hemen bulalım. Burada yok diye biliyorum ama yine de bir bakalım. Mutfakta yok arkadaşlar. Bu arada biraz mesajlar geliyor, kusura bakmayın. Evet, salonda da yok diye baktım. Biliyorum yani. Evet, hemen şuraya gidelim. Arkadaşlar. Burada diye bir bakıyorum. Yok arkadaşlar, burada da değil. Bakıyorum hemen. Arkadaşlar sobeliyor, sobeliyor. Arkadaşlar sobeledim. Gülücük işareti atalım. Tamam. Şu koltukların arkasına saklanmak istiyorum. Bir dakika. Oturma. Aa, buraya saklanacağım arkadaşlar. Şu koltuğun arkasına girebilir miyim? Şu köşeye saklanacağım arkadaşlar. Burada beni bulamaz diye düşünüyorum. Hemen saklanalım. Evet. Bakalım burada bizi bulabilecek mi? Aa, buldu Arkadaşlar buldu, sobeleyemedim. <laughs> Evet arkadaşlar. Son bir kere bir tur daha oynayacağım. Ondan sonra kapatmak zorundayım. Ben saklanıyorum, say. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 31. Arkadaşlar hemen bulalım şimdi takipçimizi. Bu arada çok teşekkür ederim videoma katıldığı için takipçime Ecrin Oyunda'ya. Evet, üst katta diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Haydi bulacağız arkadaşlar. Nerede? Burada yok gibi arkadaşlar. Benim odama mı girdi? Aa, evet burada. Arkadaşlar hemen şey yapalım. Evet. Sobe, sobe. Evet arkadaşlar. Teşekkürler yazacağım. Benim bitti. Evet arkadaşlar. Ben gitmeliyim yazacağım. Benim bitti. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma videoma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.